Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, iş insanlarını risklere karşı uyardı. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, enerji krizinin getirdiği bir takım enflasyonist rakamlar ortaya çıktı. Tüketimler düştü. Pandemiyi de buna eklememiz lazım. Çip olmadan hiçbir şey olmuyor. Arz talep dengesi bozuldu. Araba almak istedik, araba alamadık. Elektronik eşya almak istedik, bulamadık. Telefon bulamadık. Bunlar katma değeri yüksek ürünler olduğu için bunların getirdiği enflasyon oluştu. Alım gücümüz düştü. Yeni asgari ücret açıklandı. Yeterli mi bilmiyorum. Yorum yapamıyorum. Ancak bu hayat pahalılığı içerisinde gerçekten kendimizi tedirgin hissetmeye başladık. Ümit ediyorum kısa süre içerisinde bu buhranlı süreçte aşılacaktır. Ülkemiz değil, dünya normale dönecektir. Her dibe vuruşun bir çıkışı mutlaka var. Biz dipteysek yakın zamanda tekrar bu buhrandan çıkacağız. Bu süreci moralle yönetebiliriz. Lütfen karamsarlığa kapılmayın. Normal seyrinde üretimimize, ticaretinize devam edin. Lütfen durmayın. Durursanız o çarkları tekrar hayata geçirmeniz çok zor olacaktır. Hep önümüze bakacağız. Hayallerimizi, hedeflerimizi yükseklere göre ayarlayacağız. Ama ayağımız yere basacak. Uçuk kaçık projelere, bizi aşacak projelere girmemeye özen gösterin. Şu anda bankalar nezdinde krediye ulaşmak çok zor. Özellikle uzun vadeli kredi bulma imkanı maalesef yok. Maksimum altı ay ile sınırlı bir yıla çıktığınızda katlanılmayacak faiz oranları karşınıza çıkıyor. Bu süreçte kendinizi moralli, şirketinizi enerjik olarak yönetme gayretinde olmanızı sizlerden ülkemiz adına rica ediyorum dedi. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, iş dünyasına seslenerek tavsiyelerde bulundu. Erkan Güral'ın morali yüksek tutmanın önemini vurguladı. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, ilimiz Kütahya, sevdamız Kütahya. Kütahya ekonomisi için var gücüyle herkes çalışıyor. Zor bir dönemden geçiyoruz. Pandemi süreciyle başlayan kötü bir süreç yaşıyoruz. Pandeminin ilk başında ne yapacağımızı bilemeyerek dibe vurmuştuk. Alınan tedbirlerle daha da moral bulduk. Moral aşı ile taçlandı. Yeni bir güne yeni umut ve mutlulukla başlamamız lazım. Yorgunluk ve bıkkınlık kelimelerini hafızanızdan atıp o günü en iyi şekilde nasıl değerlendireceğinizi planlamanız lazım. Dünya bir sınavdan geçiyor. Ekonomi sınavından geçiyor. Hepimiz etkileniyoruz. Cuma günü başlayan doğalgaz kesintileri iki gün önce başlayan elektrik kesintileri oldu. Çare yok. Bu şartlara ayak uydurmamız lazım. Şartlar buysa bunu iyi yönetmemiz lazım. Yönetim bir beceridir. Bu beceriyi ekip arkadaşlarımızla birlikte ortaya koyup o buhrandan en az zararla nasıl çıkacağız buna bakmanız lazım. Ben böyle yapıyorum. Başa geldi. Yapılacak bir şey yok. yüzde kırk kesin dediler. Kestik. Onu en iyi şekilde nasıl Üreteceğiz, yöneteceğiz ona baktık. Hayıflanmanın da bir çaresi yok. Şartlar buysa şartlara en iyi şekilde sektörümüzle ayak uydurmalıyız. Ülke ekonomisinin gücü bizleri gücü. İster ticaret yapalım, ister üretim yapalım. Yaptığımız için en çok katma değerli olanına yönelmemiz lazım. Orta segment ticaret ve üretimlerde o kadar yoğun ki yaptığı işi en ucuz olanını ya da en iyisini yapanların başarılı olduğunu gördüm. Benim kişisel görüşüm katma değeri yüksek, kaliteli, iyi ve tüketicilerin tercih ettiği markaları üretmek yönünde. Elimden geldiği kadarıyla da bunu yapmaya çalışıyorum. Markanın bir geçmişi var. Geçmişten geleceğe bir yolculuk. Bugünden yarına olmuyor. Yatırım yapmak gerekiyor. Bir markete gittiğimizde bir markalı zeytinyağı almak istiyoruz. Bilemediğimiz ürünlere elimiz gitmiyor. Marka yolculuğunu hepimizin iyi yönetmesi gerekiyor. Marka bir evlattır. O evladın iyi yetiştirilmesi gelecek nesiller bırakacak en büyük mirastır dedi.
Enerji krizinin getirdiği bir takım e, enflasyonist rakamlar tabii. Pandemiyi de buna eklememiz lazım. İşte hepimiz biliyoruz, otomotiv arkadaşlarımız var. Çip denilen bir şey var. Çip olmadan maalesef hiçbir şey olmuyor. Arz talep dengesi bozuldu. Araba almak istedik, araba alamadık. Elektronik bir eşya almak istedik, bulamadık. Telefon bulamadık, iPad bulamadık. Biliyorsunuz bunları. Bunlar tabii katma değeri yüksek ürünler olduğu için söylüyorum. Bunların da getirdiği bir enflasyon maalesef oluştu. Alım gücümüz düştü mü? Evet düştü. Ee, yeni asgari ücret açıklandı. Yeterli mi bilmiyorum. Yani onun mukayesesini veya yorumunu yapamıyorum. Ancak bu hayat pahalılığı içerisinde gerçekten kendimizi biraz böyle tedirgin hissetmeye başladık. Ümit ediyorum kısa süre içerisinde bu buhranlı süreçte aşılacaktır. Sadece ülkemiz değil, dünya normale dönecektir ve bu sıkıntıları artık, çünkü her dibe vuruşun bir çıkışı mutlaka var. Biz şu anda eğer dipteysek yakın zamanda tekrar eski günlerde olduğu gibi gerek dünyamız gerek ülkemiz bu buhrandan çıkacaktır. Bu süreci az önce ifade ettiğim gibi moralle yönetebiliriz sevgili arkadaşlarım. Ama lütfen karamsarlığa kapılmayın. Normal seyrinde işlerinize, üretiminize, ticaretinize devam edin. Lütfen durmayın. Durursanız o çarkları tekrar hayata geçirmeniz çok zor olacaktır. Hep önümüze bakacağız. Hayallerimizi, hedeflerimizi yükseklere göre ayarlayacağız. Ancak ayağımızla hep yere basacak. Böyle uçuk kaçık projelere, bizi aşacak projelere girmemeye özen gösterelim. Çünkü şu anda bankalar nezdinde krediye ulaşmak gerçekten çok zor.
Özellikle uzun vadeli kredi bulma imkanı maalesef yok. Maksimum altı ayla sınırlı. Bir yıla çıktığınızda zaten katlanan, katlanamayacak e, faiz oranları karşınıza çıkıyor. Bu süreçte az önce ifade etmiş olduğum gibi kendinizi moralli, şirketinizi enerjik olarak yönetme gayretinde olmanızı sizlerden Kütahya'mız ve ülkemiz adına rica ediyorum. Sayın Başkanım, programımıza katılımınız için size çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarıma
Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, iş insanlarını risklere karşı uyardı. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, enerji krizinin getirdiği bir takım enflasyonist rakamlar ortaya çıktı. Tüketimler düştü. Pandemiyi de buna eklememiz lazım. Çip olmadan hiçbir şey olmuyor. Arz talep dengesi bozuldu. Araba almak istedik, araba alamadık. Elektronik eşya almak istedik, bulamadık. Telefon bulamadık. Bunlar katma değeri yüksek ürünler olduğu için bunların getirdiği enflasyon oluştu. Alım gücümüz düştü. Yeni asgari ücret açıklandı. Yeterli mi bilmiyorum. Yorum yapamıyorum. Ancak bu hayat pahalılığı içerisinde gerçekten kendimizi tedirgin hissetmeye başladık. Ümit ediyorum kısa süre içerisinde bu buhranlı süreçte aşılacaktır. Ülkemiz değil, dünya normale dönecektir. Her dibe vuruşun bir çıkışı mutlaka var. Biz dipteysek yakın zamanda tekrar bu buhrandan çıkacağız. Bu süreci moralle yönetebiliriz. Lütfen karamsarlığa kapılmayın. Normal seyrinde üretimimize, ticaretinize devam edin. Lütfen durmayın. Durursanız o çarkları tekrar hayata geçirmeniz çok zor olacaktır. Hep önümüze bakacağız. Hayallerimizi, hedeflerimizi yükseklere göre ayarlayacağız. Ama ayağımız yere basacak. Uçuk kaçık projelere, bizi aşacak projelere girmemeye özen gösterin. Şu anda bankalar nezdinde krediye ulaşmak çok zor. Özellikle uzun vadeli kredi bulma imkanı maalesef yok. Maksimum altı ay ile sınırlı, bir yıla çıktığınızda katlanılmayacak faiz oranları karşınıza çıkıyor. Bu süreçte kendinizi moralli, şirketinizi enerjik olarak yönetme gayretinde olmanızı sizlerden ülkemiz adına rica ediyorum dedi. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, iş dünyasına seslenerek tavsiyelerde bulundu. Erkan Güral'ın morali yüksek tutmanın önemini vurguladı. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Başkanı Erkan Güral, ilimiz Kütahya, sevdamız Kütahya. Kütahya ekonomisi için var gücüyle herkes çalışıyor. Zor bir dönemden geçiyoruz. Pandemi süreciyle başlayan kötü bir süreç yaşıyoruz. Pandeminin ilk başında ne yapacağımızı bilemeyerek dibe vurmuştuk. Alınan tedbirlerle daha da moral bulduk. Moral aşı ile taçlandı. Yeni bir güne yeni umut ve mutlulukla başlamamız lazım. Yorgunluk ve bıkkınlık kelimelerini hafızanızdan atıp o günü en iyi şekilde nasıl değerlendireceğinizi planlamanız lazım. Dünya bir sınavdan geçiyor. Ekonomi sınavından geçiyor.
Hepimiz etkileniyoruz. Cuma günü başlayan doğalgaz kesintileri iki gün önce başlayan elektrik kesintileri oldu. Çare yok. Bu şartlara ayak uydurmamız lazım. Şartlar buysa bunu iyi yönetmemiz lazım. Yönetim bir beceridir. Bu beceriyi ekip arkadaşlarımızla birlikte ortaya koyup o buhrandan en az zararla nasıl çıkacağız buna bakmanız lazım. Ben böyle yapıyorum. Başa geldi. Yapılacak bir şey yok. yüzde kırk kesin dediler. Kestik. Onu en iyi şekilde nasıl üreteceğiz, yöneteceğiz ona baktık. Hayıflanmanın da bir çaresi yok. Şartlar buysa şartlara en iyi şekilde sektörümüzle ayak uydurmalıyız. Ülke ekonomisinin gücü bizleri gücü. İster ticaret yapalım, ister üretim yapalım. Yaptığımız için en çok katma değerli olanına yönelmemiz lazım. Orta segment ticaret ve üretimlerde o kadar yoğun ki yaptığı işi en ucuz olanını ya da en iyisini yapanların başarılı olduğunu gördüm. Benim kişisel görüşüm katma değeri yüksek, kaliteli, iyi ve tüketicilerin tercih ettiği markaları üretmek yönünde. Elimden geldiği kadarıyla da bunu yapmaya çalışıyorum. Markanın bir geçmişi var. Geçmişten geleceğe bir yolculuk. Bugünden yarına olmuyor. Yatırım yapmak gerekiyor. Bir markete gittiğimizde bir markalı zeytinyağı almak istiyoruz. Bilemediğimiz ürünlere elimiz gitmiyor. Marka yolculuğunu hepimizin iyi yönetmesi gerekiyor. Marka bir evlattır. O evladın iyi yetiştirilmesi gelecek nesiller bırakacak en büyük mirastır dedi.